sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Fen Bilimleri Cevapları. Sayfa yüz kırk dokuz Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Fen Bilimleri Cevapları. Sayfa yüz kırk dokuz yirmi altı. Aşağıdaki grafikte P, R ve S elementlerinin katman sayıları ve son katmandaki elektron sayıları verilmiştir. Verilen grafiğe göre I. Elementlerin atom numaraları P, R, S şeklindedir. iki. R ve S elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir. üç. P ve S elementleri periyodik cetvelde aynı yatay sırada bulunurlar. Çıkarımlarından hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. I üç. D. iki ve üç. Cevap B. yirmi yedinci günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar sonunda maddenin sadece dış görünümünde meydana gelen değişimlere fiziksel değişim, tanecik yapısında meydana gelen değişimlere ise kimyasal değişim denir. Aşağıda zeytinden sabun yapımı için gerekli malzemeler ve yapım aşamaları sırasıyla verilmiştir. Buna göre sabun yapımındaki olaylar fiziksel ve kimyasal değişim olarak gruplandırdığında aşağıdakilerden hangisi doğru olur? A. bir, iki ve dördüncü üçüncü. B. bir, iki ve üçüncü dördüncü. C. iki ve dördüncü bir ve üçüncü. D. üç ve dördüncü bir ve ikinci. Cevap A. L G S Çalışma Çalışma Kitabı sekizinci Sınıf Fen Bilimleri, sayfa yüz kırk dokuz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.